Yerli ve milli tohumculuğun geliştirilmesi amacıyla Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde tarım marketi açıldı. Markette hububattan bakliyata, meyveden sebzeye birçok ürünün yerli tohumları satılıyor.
Mercimek, barbunya, buğday veya lahana. Bu markette satılan tüm tohumlar yerli ve milli. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde yerli tohumların satışa sunulduğu tarım marketi açıldı. Market çiftçinin yerli çeşitlerle üretim yapmasını kolaylaştırmayı hedefliyor.
Yüksek verimli, yerli ve milli çeşitlerin, tohumların buradan başlayarak Türkiye'ye yaygınlaştırılmasını hedefledik. Daha önce ismi çok duyulan Hüseyin Bey çeşidimiz. Buğdayda dünya rekoruna ortak olan bir çeşit. Bu çeşidin bu bölgede yüksek verim aldığını biliyoruz.
Yerli domates ve salatalık çeşitlerinin tohumları da bu markette alıcı bekliyor. Çiftçiye yerli tohumun yanı sıra üretimin her aşamasında destek de sağlanacak.
Bir yeni tohumu çiftçiye götürdüğünüz zaman siz sadece tohum götürüyorsunuz. Biz bu konsepti değiştiriyoruz. En yüksek verimi nasıl alacaksak ilacı, gübresi ve bakımıyla ilgili bir paket oluşturduk.
Tarım marketi projesi sayesinde çiftçinin her türlü ihtiyacı bir bütün halinde hizmete sunulacak.